Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay. Bugün sizlere üç farklı DAX fonksiyonundan söz edeceğim. Bu videoda tek bir senaryoda üç farklı DAX kodunu kullanmayı öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. CrossFilter ve beraberinde bazı yardımcı DAX fonksiyonlarını farklı senaryolarda kullanabilirsiniz. Ancak uygulamadan önce fonksiyonun nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Microsoft'un makalesine bakarsanız fonksiyonun sütun arasındaki çapraz filtre yönünü belirttiğini görürsünüz. Makalenin linkini aşağıya açıklamalar kısmına koydum. İlgilenenler bakabilir. Peki bu işlemler nasıl yapılıyor? Fonksiyon nasıl çalışıyor? Gelin hep birlikte görelim. Şu anda raporda yıllar ve aylara göre toplam satışları görüyorsunuz. Eğer müşteri sayılarını benzersiz olarak saymak istersek, örneğin müşteri kodunu sürükleyip satışlarının yanına koyalım. Dikkatli bakarsanız müşteri sayısını tekrar ettiğini görürsünüz. Bunun sebebi satış tablosu ile müşteri tablosu arasındaki filtrelemenin tek yönlü olmasıdır. Tarih tablosundan gelen filtre bağlamı satış tablosuna geçiyor ve satış tablosunu filtreliyor. Fakat filtre satış tablosunda takılı kalıyor. Müşteri sayılarının hesaplanması için satış tablosunun müşteri tablosunu filtrelemesi gerekiyor. Çözüm için iki tablo arasındaki ilişkiye çift tıklayıp özelliklerden çapraz filtre yönünü her ikisi de yapabilirsiniz. Ancak çift yönlü ilişkiler tehlikelidir. Çift yönlü ilişki kullanacaksanız işlem tablolarındaki yabancı anahtarları gizlemeyi unutmayın. Şimdi yeni bir ölçü oluşturun. Bunu giriş şeridindeki yeni ölçü simgesine basarak yapabilirsiniz. Müşteri sayısı yazalım. Ardından calculate fonksiyonunu çağıralım ve distinct count fonksiyonunu yazalım. Satırlardaki değerleri benzersiz olarak sayabilirsiniz. Şimdi müşteriler tablosundaki müşteri kodlarını çağıralım ve parantezi kapatalım. Eğer satış tablosu ile müşteri arasındaki ilişkiyi çift yönlü yapmak isterseniz o zaman crossfilter fonksiyonunu kullanmanız gerekir. Ardından satış tablosundaki müşteri kodu ile müşteri tablosundaki müşteriler kodu arasındaki ilişkiyi kaldıralım. Ardından bu iki tablo arasındaki ilişkiyi çift yönlü yapalım. Çift yönlü yapmak için her ikisi de, yani İngilizce karşılığı both yazıyoruz. Şimdi parantezi kapatalım ve enter'a basalım. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Oluşturduğumuz ölçü temel ölçüler grubunda oluştu. Ölçüye gidelim ve sürükleyip tabloya bırakalım. Dikkate bakarsanız tablonun müşteri tablosunu filtrelediğini görürsünüz. Raporda satış tablosu müşteri kodlarını filtrelediği için burada müşteri sayılarını görebilirsiniz. Peki cross filter'ı başka nerelerde kullanabiliriz? Bir bakalım. Şu anda raporda ürün adları ve toplam satışlar bulunuyor. Toplam satışların yanına ürünlerin model adlarını getirmek istersek, örneğin model adlarına gidelim ve sürükleyip satırlara bırakalım. Şimdi tabloya dikkatli bakarsanız model adlarının ürünlerin altında gösterildiğini görürsünüz. Ancak biz satışların yanında ürünlerin model adlarını getirmek istiyoruz. Bunu yapmak istersek ölçü oluşturmamız gerekiyor. Şimdi gelin yeni ölçü oluşturalım.
Model adına ihtiyacım var. Ürünler tablosunu yazalım. Dikkatli bakarsanız yazamıyoruz. Bunun sebebi ölçülerin filtre bağlamında çalışmasıdır. Model adlarına ulaşmam için satır bağlamına geçmem gerekiyor. Satır bağlamına geçebilmek için selectedvalue fonksiyonunu kullanabiliriz. Artık ürünler tablosundaki model adlarına erişebilirim. Şimdi ürün tablosunu çağıralım. Ardından köşeli parantezlerle model adı yazan sütunu çağıralım. Artık parantezi kapatıp Enter'a basabiliriz. Ölçüye gidelim ve sürükleyip tabloya bırakalım. Şu anda her ürün için veri modelindeki ürünler tablosu filtrelendiği için selectedvalue ile tek bir değer döndürüyoruz. Ancak dikkatli bakarsanız satışı olmayan ürünlerin de model adlarını görüyoruz. Yazdığımız kodu değiştirerek satışı boş olanların tabloda görünmemesini sağlayabiliriz. Şimdi formüle geri dönelim. If fonksiyonunu çağıralım. Not is empty satış tablosu, yani satış tablosu boş değilse o zaman selectedvalue ile değeri okuyalım. Değilse boş getirebiliriz. Şimdi parantezi kapatalım. Artık Enter'a basabiliriz. Dikkatli bakarsanız artık sadece satışı olan ürünlerin model adlarını görürsünüz. Artık buradaki ikinci model adlarına ihtiyacım yok. Satırlara gidip satırlardan kaldırabiliriz. Peki satırlarda alt kategorileri de görmek istersek ne yapacağız? Yeni bir ölçü oluşturalım ve adını alt kategori yapalım. Ve daha önce model adı ölçüsünde kullandığımız kodu yapıştıralım. Ardından bu kısmı gelin seçelim. Model adları yerine ürün alt kategori tablosundaki ürün alt kategori adını seçelim ve Enter'a basalım. Oluşan ölçüye gidelim ve sürükleyip tabloya bırakalım. Dikkatli bakarsanız tablonun boş getirdiğini görürsünüz. Bunun sebebi ürün tablosu ile alt kategorilerin olduğu tablodaki ilişki yönünün tek yönlü olmasındandır. Şimdi formüle tekrar dönelim. Calculate fonksiyonunu çağıralım. Ardından çift yönlü ilişkiliği aktif etmemiz gerekecek. Crossfilter fonksiyonunu çağıralım. Ürünler tablosundaki ürün alt kategori kodu ile ürün alt kategori tablosundaki ürün alt kategori kodunu birleştirmemiz gerekiyor. İlişkinin yönünü her ikisi de yapalım ve parantezi kapatalım. Artık ifadeyi değiştirebiliriz. Eğer bu ifade doğruysa, yani satış tablosu boş değilse o zaman ürün alt kategori tablosundaki adı kullanalım. Değilse boş getirelim. Evet, artık Enter'a basabiliriz. Dikkatli bakarsanız ürüne ait alt kategorilerin listelendiğini görürsünüz. Bugünkü videonun sonuna geldik. Power B I Eğitimleri kanalını ilk kez seyrediyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.